Aldım, iyi aldım.
Oğlum aşağı düştüm.
Ah!
<laughs> O da düştü.
Kanki dedim havada öldürürüm ya. Nasıl bir aç gözlüyüm, kendimi öldürdüm.
Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar beyler. Bugün e, değişik bir challenge yapacağız. Yanımda Okan ve Zemzem Mehmet var. Hoş geldin beyler. Hoş geldin beyler. Evet.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Evet.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar amaç ne burada? Ee, bende barut mutant kurdu var. Karşıda da iki tane ateş mutant kurdu var. Ee, onlara karşı savaşacağız. Neden arkadaşlar iki tane var karşıda? Onların bir slotu kapalı ama benimki açık. Hani e, onlar sırt ve sağ takacaklar Legend dövmesinde. Bende ise full set var. Bakalım kim alacak? Hani beyler öne geçsem bile e, bir vuruşta hani iki kill alıyorlar, iki puan alıyorlar ya. O sıkıntı. Puana bakacağız bugün. O yüzden puana bakacağız. Şimdi hadi başlayalım bakalım. Bu yürekli kim bakayım ya? Bu arada arkadaşlar ee, bu kurtta şöyle bir şey var. Aslında kurt değil, dövmede. Lan can kalmadı. Ne yapıyorsun? Kaç? E P yenilemedim.
Ona bayağı bir vurdum, ölmedi.
Aynen kanka, yüz canım kaldı zaten. Bir şey göstereceğim. Lan. Ha beyler şöyle bir şey var. Ee, bu dövmenin ayrı bir özelliği, yani fazladan verilmiş bir özelliği var. Nedir? O da on altı artı on altı sinsi atak saldırısı. Yani e, beyler önden takla attığımda bir kere de ölmüyor. on bir vuruş oluyor. Ama sırttan girdim mi, yani arkadan vurdum mu taklayı beyler altı vuruşta tekte götürüyorum yani. E, o yüzden arkadan vurursak şöyle daha rahat alacağım. Oğlum bunlar taktik yapıyor ya. Donduruyor, biri vuruyor. Hadi be canım az kaldı. Kaç lan, kaç kaç. beş can.
Neredesin lan? Ben keseceğim Ersin seni, gel buraya.
Kuledeyim. Bu sen misin?
Geldi. <laughs> Ulan ya. Öldü.
Nerede? Öldü mü lan? Ha.
Öl kanka artık, öl be.
Vurmuyorsun ki öyle. <laughs>
Oğlum ben seni öldürdüm.
Harbi mi? Aa aynen Ö- öldürdü.
Vallahi öldürdüm.
Tamam öldürdü aynen. <laughs> Beyler.
Kanka bu nasıl bir lag?
Birazcık lag var hafiften böyle ucundan. <laughs> O yüzden böyle durumlar yaşanabiliyor.
Ya bırak abi ya. Ersin hep böyle yapıyor beyler.
Ersin Fişek ya.
Açmış lag iki.
<laughs>
<laughs>
Lag Brothers'tan biriyiz yani biz. <laughs>
Bu serverda sıkıntı var ya.
Boru mu?
Düş aşağı.
Lan kurtulamıyorum. O yüzden öldüreceğim. Kurtulamıyorsam öldürürüm diyeceğim de.
Ya.
Hayda ulan.
Şu anda sana oldu aynısı. Ya kanka. Lag'dan
Beyler benim
Taktik abi.
oluyor, lag'dan.
combo yapmam lazım ya. Bu ne ya? Şşş, gel buraya.
Kaçayım.
Gel gel gel. Arkamda biri var. Lanet olsun. Ben niye böyle bir yürek yedim ki?
Ben dokunmuyorum, hadi bir ve bir atsın da.
Dur alırız. Aldım tamam. Birini aldık. Hop. Alacağım alacağım onu da alacağım. Ya çık şuraya, çık çık canlı yenile. <laughs> Tepeden indim. Bunun ölmesi lazım artık. At şu Raşit taklanı ya.
Öl kanka artık ya.
Vallahi iyi alıyorsunuz ha.
Ölümsüzsün oğlum.
Abi yirmi iki vuruş nedir ya?
Helal olsun. Boru mu lan? Boru mu? Orayı niye alamadım ya? O kadar vurdum ha ben de. Ben daha az vurmadım yani.
Top sağ olsun.
Bak biri donduruyor, biri vuruyor. Sen öldün, sen öldün, sen öldün.
Ya bu nedir abi? Vuruyorum vuruyorum ölmüyor lan.
Zıpla. Hadi be, olmadı, olmadı, olmadı.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım.
<laughs> Hayır. Hayır. <laughs> Mehmet abi.
Ulan ya.
Aldım aga. Gel bakayım.
Nasıl hızlı bir şekilde geldim gördün mü?
Kafaya de.
Kaç, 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 kaç. Ya kime denk geldim? Of aldım, iyi aldım.
Neredesin kanka? Oğlum aşağı düştüm.
Ah.
<laughs> O da düştü.
Kanki dedim havada öldürürüm ya. Nasıl bir aç gözlüyüm, kendimi öldürdüm.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Gel bak.
Kanki aşağı insene. Aha, başka biri geldi.
Kaç kaç kaç.
Çekil çekil peşimden git.
Canım pert.
Şunu almam lazım. Bak şu arkadaş var ya. Hadi.
Alamadım maalesef.
Bir, bir iki canım vardı. <laughs> Beyler bu arada ha, şeyi söylemeyi unuttum ya. Beyler etkinlik bitti. Ee, şimdi şöyle bir video gelecek. yüz T L e, takipçinin çarını diziyorum gibisinden bir video gelecek arkadaşlar. Orada e, kurayla kimi seçtiğimiz görünecek zaten. E, onun öncesinde hani kurayla seçtiğim kişi arkadaşlar. Aha yine düştüm evet. <laughs>
Benim günah.
Beyler demin de düştü bu çocuk.
Anlamadım abi.
Kanki niye düşüyorsun ya?
Neden beni atmaz kardeş ya?
Enteresan.
Daha yeni başlamışsın.
Kanka geliyorum, siz devam edin.
Tamam. dört dakika var şu an. Heh, beyler etkinlik hakkında konuşuyorduk. Ee, beyler etkinlik bitti ama yine de o kanallara abone olabilirsiniz. Hani size abone olmayın demeyeceğim. <laughs> Ee, dediğim gibi o kura sisteminden arkadaşlar YouTube hesabınıza dikkat edin. Ben yorum yapacağım. Hani hangi hesabınızda yorum yaptıysanız, etkinliğe katıldıysanız videoda. Arkadaşlar ben o yorumun altına bir şey yazacağım zaten. Ona dikkat edin. Ee, size ulaşmak için bir şey isteyeceğim. Siz de bana adres atacaksınız. Oradan sizin kullanıcı I D'niz ve şifreniz lazım. Çarınızı dizeceğim. Ondan sonra H O diyeceğim, çekileceğim köşeme. Abone olan herkese de teşekkür ederim şimdiden. Güzel bir destek oldu yani. Kardeş.
Todos altı.
üç yüz yirmi iki şifre.
üç yüz yirmi iki otuz iki. Ezberledim.
Aynen kanki. <laughs> Demin de düştü Mehmet arkadaşlar. Sonra işte bana lag diyor. Böyle de bir şey var yani.
Ya bırak açmış. Atıyor bizi oradan.
<laughs>
Lag'ı. Ya şeyde T R, T R server'ından bağlandığımız için, T R'den bağlandığımız için yani sıkıntı oluyor bize.
Aynen kanka, şu an adamını tokatlıyorum. Bence onu kurtarmalısın artık. <clears throat>
Yani lagınızdan hazır gelmiyor kanka. Ha, geldi.
Girdi mi? Aa girdi lan. <laughs>
Girdi girdi. Gel bakayım.
Hadi gelin bakalım. Bak şu Okan'a bak. Okan hemen. Oha. Beyler taklaya geldik, kaç. Lanet olsun ya. Adam gelir gelmez aldı.
Evet. Girer girmez ilk killimi aldım.
on bir on mu? Lan yeniliyorum. Beyler.
Ya. Kaç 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 kaç.
Oha nereye geçti? Bak bak nasıl top atıyor. Bak bak nasıl top atıyor. Kime top atıyorsun sen? Ya bırak ya. Ya bir bırakın ya. Lan lan.
<laughs> Düştü.
<laughs>
Hadi.
Geldi, buradayım buradayım.
Yok la düşse.
Nereye gitti abi?
Of ne kafalar attım bu arkadaşa.
Al işte.
Oğlum
Al işte dondurdum
<laughs> O da
<laughs>
aşağı uçtum ya. <laughs>
ya. Kanki ikidir seni havada.
Dondurunca bu kurt uçuyor kanka.
Aynen ışınlanma olayı var bunda ya böyle. Kendisine sahip çıkamıyor. Bak yine uçtum gittim. Biri dondurmasın ha, dokunmaya gelmiyor ya. Aa bu gitti. Bu gitti, bu gitti, bu gitti. Fa- fazladan takla attım ya. Ya hayırdır. Ta o kafa at. Kafa attım, kafa attım. Buradan buradan iki kişi ölmeli. Çünkü buna da vurmuştum öncesinde ya. <laughs>
Kanka bu nasıl bir şey ya? Oğlum lagdan seni göremiyorum.
Ya şimdi laga bağlamasak yani.
Ya iyi oyuncusun, tamam anladım.
<laughs>
Sonunda be. yirmi dört vuruş ne ya?
Ama lag da var yani.
Bir şey değil mi? Bak Okan normal de kanka sen donuyorsun. Şu an sevgili seyirciler gördü gerçekleri. Bak kanki buraya tutunabilir misin? Oha bunlar yam yam ya. Bir şey gösteremeyelim ha.
Acımam.
<laughs>
Acımam, yakalarım. <laughs>
Peki şöyle bir şey göstersem. Olmadı. Adamlara bak.
<laughs>
Ya sen kimsin? Hayırdır? Bu öldü öldü bu. Ölmedi lan. At taklanı at. Sağ klik yap, sağ klik yap, öldür onu.
Oğlum bu nedir böyle ya?
Of aldım.
Ölmüyor abi, ölmüyor ya.
on sekize on dört şu an çok kötü durumdayım. Keşke kral aranızdan biri olsaydı ya. Ben olmak istemiyorum artık. Kaç şuradan kaç. <laughs> Aha bu yalnız kalmış bu. Aşağı mı düştü? Yok. Kaç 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 kaç. Takla atarak kaçıyorum ya. Var mı böyle bir şey? Ya.
Öldü.
Ya hayır. <laughs>
Öldü. <laughs> Öl artık.
Beyler bunlar aç ya. Zombi bunlar. Lan. <laughs> Ya kaybettim.
Öldü sonunda.
Abi otuz vuruş ne ya?
<laughs>
üç dört taklaya gidiyorsun ya.
Ama neyse. Kanka ama şeyde kazandım ya. Beyler on iki kez öldürdüm.
Ölümsüz.
Onlar da on bir de üç mü vardı? Lan yine yeniliyorum. <laughs> on dört. Her türlü yenildim ya.
Bir sayıyla. Ha ikiye bir kanka, normal ya.
Neyse <laughs> güzeldi ya. Güzeldi. Yenmek için girdim arkadaşlar. Ama sonuç hüsran. Lagı yüzünden oyunu kaybettim ya. This to Zemzem. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, Zemzem'in kanalı da açıklamada olacak. Abone olup e, videoya da like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.